I just don't give a fuck about a thing. Ask me if I give a fuck about it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AdGuard Premium APK nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. AdGuard yani sanırım öyle okunuyor. Tam olarak bilmiyorum okunuşunu. Reklam engelleyici arkadaşlar. Yani günde habire sitelere giren aranızdan bir kişi varsa bu uygulamayı öneririm ona. Arkadaşlar yine site linkini vereceğim. Oradan indireceksiniz. Fakat dünkü ve ondan önceki gündeki videoda linklere tıklanamamış arkadaşlar. Yani herhalde onu kopyalayıp yapıştırın arkadaşlar tarayıcınıza. Hani öyle yapın. Tıklanmıyorsa eğer. Tıklıyoruz hemen arkadaşlar ve Opera diyorum ben. Açıyoruz hemen sitemizi. Ve arkadaşlar arama butonuna, yani şuraya AdGuard yazıyoruz. Aratıyoruz. Ve şimdi çıktı arkadaşlar. Resmin üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şu resmin üstüne tıklıyoruz. Bir dakika. Resmin üstüne de tıkladık ve arkalara doğru geliyoruz arkadaşlar. Pardon, aşağı doğru geliyoruz. Ve buradan Mediafire'a tıklıyoruz arkadaşlar. Mediafire butonu var. Ona tıklıyoruz. Ve bizi böyle bir siteye atacak arkadaşlar. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. Devam et butonuna tıklıyorsunuz. Geri yapıyorsunuz. Bir dakika ve artık buradasınız. Arkadaşlar bunun üstüne de birkaç defa hızlıca bastığımızda indire basıyorsunuz. Arkadaşlar Chrome'u açan arkadaşlarım zaten direkt indirime başlayacaktır. Opera'da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar siz kurup indirebilirsiniz. Yani APK'nızı kurup kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar bence. Bu hafta 3 gün video attım. 2 gün atamadım arkadaşlar. Neyse çok uzatmayalım. Hepinize iyi günler.